Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Teen Titans Go, yani Titanlar Savaşı oynayacağız. Oyun sıra oyun video dışı ben gelişmiştim. Neyse, hadi şimdi videoya geçelim. Titan Battlegrounds oyunumuzun adı. Arkadaşlar bu 5 karakter oyun bedava veriyor zaten. Bunları ben almadım. Ama bu kısmında bütün karakterler parayla satın alıyorsun. Yani şu token parası. Arkadaşlar, Robux'la sanmayın. Zaten benim de Robux'um yok. Şu arkadaşlar Robux'la değil de şu tokenlerle alıyorsunuz. Token dükkanı yazıyor. Yani aşağıda benim de 6 tane var, görüyorsunuz. Onlarla bir şey alıyorsunuz karakter. Dead Dead aldım ben en son, çok iyi bir karakter. Oyun çok güzel, tavsiye ederim. Öldük yine ya. Neyse. Oyunun sesi kısacağım ya. Ha, sen beni de mi döveceksin? Gel lan. Ha? Bala. Gel gel. İşte bu. Arkadaşlar yine öldük ya. Yine öldük ya. Gel hadi. Neyse, burada Naruto var. Adında Naruto koyulmuş, karakteri tam Naruto'ya benzemiyor. Neyse. Ama çok iyi Naruto yapmışlar. Abi siz ne yaptınız abi? Ha bu arada 8 rekoru kendim yaptım arkadaşlar. Bir büyüğümden yardım almadım. Zaten ben de büyüğüm. Ama çok da büyük değilim. 15 falan. Neyse. Pontop da varmış. Pontop selamünaleyküm. Neyse. Lafı uzatmayayım.
Oh, kaç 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 kaç. Ya görünmezlikte de ölünmez yani ya. Jason olacağım. Jason muydu onun adı? Ha, Vision. Jason. Neredesiniz? Yanınızda var. Ana karakterlerimden seçtim ama ana karakterim bu değil. Ölün. Lan kim beni öldürmeye çalışıyor? Hatta kim beni öldürdü? Neyse. En iyi oynadığım karakter Red Dead. Evet, Red Dead. Şu anda oynuyorum. Çok mükemmel karakter. Mük. Arkadaşlar, o kadar emek veriyorum videolarıma. Bir like atarsanız emeğim karşılığı olarak çok büyük bir destek olur. Rica etsem bir like atar mısınız? Bir tane. Bir tane lazım. Bir taneyle ne yapacağım? Çikolata yerim ya. Aynen. Ya da sakız çiğnerim. Aynen. Ben sakız çiğnerim. Neyse. Hop kopya. Dur şununla takım olayım. Gücümü arttır. Nerede? Öldü. Öldü mü? Yok, ölmüş. Ubu öl.
Ay. Persian. Arkadaşlar adama tek attım ve okul olmuş. Minima. Minima. Minimi. Minima. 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 Kurtlar. Kurt varmış. Pin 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 pon topu. Lan yanlış karakter seçtim ya. Neyse. Tanıyarak gidelim. Yeni koşimaramı diri be saçı koni cevap e saçım. Merimu yeni oni adap. Konnichiwa e saçı konnichiwa e ladi. Arkadaşlar birazcık hastayım. O yüzden sesim kısık gelebilir. Çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Lan o kim? Lah çocuk. Arkadaşlar bu çocuğu ben öldüreceğim. Bu çocuğu kendi karakteriyle öldüreceğim. Yok benim karakterimle öldü. Niye derseniz çünkü daha güçlü. Hoppala. Bu çocuk bitti. Bu çocuk bitti ulan. Gezme öyle iyi para kazanır ha.
Yani Gizmo sevenler. Neyim? Oraya gitmem bir işe yaramaz. Kardeşim. Arkadaşlar oraya gitmesi bir işe yaramaz. Gerçekten de öyle. Orada duruyor, saklanıyorsa. Saklanmaya yarar, başka bir şey yaramaz. Ha bu arada harika panda benim arkadaşım, adı Gezgin. Arkadaşlar benim abone olduğum ve bildirim açtığım her kişi benim tanıdığım kişi. Hatta harika pandayla bir keresinde resmimiz de var ama video çekmem diyor. Niye çekmem diyor? Bilmiyorum. Bir gün o da benimle video çekecek eminim. Arkadaşlar aranızda Türkiye'de Kayserili olan var mı? Olanlar ben Kayseriliyim yazsın. Bir de baş parmak emojisi koysun, kalp atacağım. Şimdi direkt onu saçını onu lap acım onu lap saçım yerime. Hopla. Hiç islacım. Arkadaşlar dev robota saldırın. Hoppa.
Arkadaşlar bayağı bir video çekmiyordum. Bu iyi oldu. Çünkü hastayım. Gölgeye gideyim. Gölgeye geldim. Mana si hayat I see super Mario. Minima Minima. Neyse. Minima. Kaybol, geri gel 4, geri gel 5. Bayağı iyiymiş. Harika Panda'nın ses tuyunu kullandım. Neyse. Görünmezlik geri gel 5. Havaya doğru çıkış ve iniş bombardımanı. O kocaman fil kesim. Arkadaşlar Harika Panda'nın şeyini kullandım. Efektini kullandım bu oyunluk. O efekt yaptı arkadaşlar. Gerçek konuşması değil. Neyse. Minima minima. Araba kalkıyor. Oğlum. Minimum. Speedy. Alın. Speedy. Nimena. Mini. Minima.
Astarlar. Dur, Astarlar gelsin, hemen basacağım. Hiç acımayacağım. Astarlar. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar oyundan attı ya. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Gere girdim arkadaşlar. İnşallah bu sefer de etmez. Onu cevap Bak tam bunun üzerine geldim oyundan. Erkek soruyor. Ayvah. Benim Base açık base. Arkadaşlar Vision'ı geçmek de bayağı zor ha. Çok zor harbiden. Hapis ediyor. Oradan sadece büyük canavarlar kurtulabilir. Bir de uçabilen Beast Boy gibi karakterler kurtulabilir. Başkaları kurtulamaz yani, o kadar güçlü. Çok güçlü. Hayır hayır hayır. Robotun yanına doğdum. Abi can az can az can az. <gasps> Kestim. Kocaman robotu kestim. Konnichiwa. Arkadaşlar ben bu karakterde ustayım ya. Geleyim. Görünmezlik geri geldi. 2. Daha yeni görünmez oldum, geri geldim arkadaşlar. 2 oldu. Şaka şaka. Zaten 2 idi. Simoni.
Cyborg ustalık karakterim. Cyborg bir şampiyon arkadaşlar. Daha yeni oynadığım da bir şampiyondu. Bunlar şampiyon yani. <coughs> Cyborg gibi şeyler şampiyon böyle. Arkadaşlar ben dosyaları bir silip geliyorum. Evet arkadaşlar, dosyaları silip geldim. Ha, çoğu kişi bana demiş ki telefon, çoğu takipçim bana diyor ki telefondan mı oynuyorsun abi diyor. Hayır, ben bilgisayardan mı oynuyorsun abi diyor. Ama ben hayır diyorum çünkü ben telefondan oynuyorum. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum ama ben telefondan oynuyorum. Ve Kanada'da da var. Yok bence, neyse. Inventory, tori, tori, inventory, inventory, tori, tori, inventory. Ma, minimo, ma, minimo. Ne diyeyim? Sizi güzelce bir haklayalım. Ana balap Allah Allah Allah. Neyse, şarkı söylemeyeyim ya. Şunu şuradan çekeyim. Gizmot mu beni öldürdü, ben de Gizmot'u öldürdüm. Neyse, son bir turumuz kaldı. Ya da 3 turumuz kaldı. Şu an 2 turumuz kaldı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz hatta like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dın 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 dırırıt düt.